Başa kaldı. Bunları hepimizin Bakırköy için önemli olan siyaset yapmak değil bizim. Hakikaten Bakırköy'ün gerçeklerini bilerek siz meclis üyeleri lütfen biraz daha Bakırköy'ü düşünerek hareket edersek, bundan dolayı ben hepinize teşekkür ederim. Bakırköy'ü çıkıp burada yermek, eleştirmek benim o kadar çok ağrıma gidiyor ki. Çünkü ben Bakırköylüyüm. Bakırköy'de bunu söylemek kadar bana zor gelen bir şey yok. Burada daha güzel şeyleri söylememiz lazım. Daha güzel şeyler ifade etmemiz lazım. Parti önemli değil, partiye ayrı. Ama Bakırköy'de yapılan her şey bizim için olmalı ya. Biz, çoluk çocuğumuz burada yaşayacak. Bunlara göre biraz daha iyi düşünürsek, iyi şeyler üretirsek çok daha iyi olur gibi geliyor. Hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Sizi baş başa bırakıyorum oylamayla.
Evet, teşekkür ediyoruz Servet Bey. Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Taşkın Toprak konuşmalara cevap verecek. Buyurun.
Sayın Divan, Sayın Belediye Başkanım, kıymetli meclis üyeleri, siyasi partilerin ilçe başkanları ve yöneticileri, değerli basınımız, hepiniz 2021 bütçe ve performans görüşmelerine hoş geldiniz. Görüşmelere başlamadan önce daha önce Bakırköy Belediyesi ve Silivri Belediyesi'nde başkan yardımcılığı yapan bizim de çalışma arkadaşımız Gülay Otlatıcı Hanım'ın eşi Ayhan Otlatıcı'yı kaybetmiş olmanın derin üzüntüsü içindeyiz. Kendisine ve kederli ailesine başsağlığı diliyoruz. Bugün 2001 yılı performans programı ve 2001 yılı bütçesini görüşeceğiz. Bu bütçeyi incelediğimizde daha önce kabul edilen 5 yıllık stratejik plandaki amaç ve hedeflere göre hazırlandığını görüyoruz. Yine bu bütçenin belediyenin plan ve programlarının gerekleriyle fayda ve maliyetlerinin verimlilik ve tutumluluk ilkeleriyle uluslararası ilkelere bağlı olarak hazırlandığını görüyoruz. 2021 yılı bütçesi tasarruf bütçesi. Daha önce de defaatle söylediğim tasarruf tedbirleri ve mali disiplinin sıkı sıkıya uygulandığını burada görüyoruz. Reel enflasyonun %30'ları aştığı, işçi ücretlerinin, maaşların, girdi maliyetlerinin tavan yaptığı bu dönemde biz bütçemizi her zaman yaptığımız gibi reel gerçeklerimizle yapıyoruz. Servet Başkan biraz önce söyledi, personel giderlerini şişiriyoruz diye. Personel giderlerinin şişirilmesi mümkün değildir. Her personelin alacağı maaş bellidir. Bunun hesabı yapılır. Sosyal güvenlikleri Öyle söylediniz.
Bütçeyi ve personel
Evet Servet Bey, cevap vermeyin. Cevap vermeyin.
Hayır, düzeltme yaptım.
Buyurun.
Bütçenin zaten söylediğiniz şeylerin hepsi kesin hesap döneminde, Nisan ayında yaptığımız görüşmelerle ilgiliydi. O dönemdeki notları incelemişsiniz. Bu dönemin bütçesini maalesef önünüze gelen bütçeyi incelememişsiniz. Peki bu bütçede ne var? Bu bütçede bir hedef var. Bu bütçede bir vizyon var. Bu bütçede bir emek var. Hizmet var. Var olan işi daha iyi yapabilmek için, dün yapılanın üstüne bir şeyler katabilmek için Bakırköy Belediyesi, Bakırköy halkının refah düzeyini arttırma hedefi var. Vizyon var. Bugünü düşünerek günü kurtarmak değil, yarını düşünerek uzun vadede yaşam kalitesini arttırmış bir Bakırköy ve borçlarından kurtulmuş bir belediye vizyonu var. Emek var. Bu kısıtlı bütçeyle sınırsız ihtiyaçları karşılamaya gayret eden belediye başkanımızın ve çalışma arkadaşlarımızın emeği var. Bütçenin gerçekleşmesine bakıldığında İstanbul'un en düşük bütçelerinden birine sahibiz. Ama iddia ediyorum, bu düşük bütçeyle hiçbir belediyenin bu kadar hizmeti bir arada yapması mümkün değildir. Kimisinde kreş vardır, kimisinde huzurevi. Kimisinde tiyatro vardır, kimisinde tıp merkezi. Evet, bunların hepsinin olduğu tek bir belediye var, o da Bakırköy Belediyesi. Bu bütçede bu sene pandemiden dolayı, müsaadenizle maskeyi çıkartayım. Bu sene pandemiden dolayı aksamış olsa bile 2001 yılında 10 tane kreşimizde 800 çocuğa vereceğimiz nitelikli kreş hizmetimiz var. Bu bütçede Anadolu'dan gelen kızları ağırladığımız yurt hizmetimiz var. Bu bütçede üniversiteye hazırlanan gençlere verdiğimiz üniversite hazırlık kursu var. Bu bütçede ihtiyaç sahibi öğrencilere verdiğimiz burs var. Bu bütçede Türkiye'nin ilk özel ödenekli tiyatrosu olma özelliğine sahip Bakırköy Belediye Tiyatroları'nın nitelikli ve kaliteli oyunları var. Bu bütçede halk sağlığı için hiçbir belediyede olmayan Türkiye'de sadece 7 belediye, 4 tanesi büyükşehir olmak üzere onaylı olan tıp merkezimiz var. Sadece Bakırköy'e değil, çevre ilçelerimizden de gelip bu hizmetten yararlanan vatandaşlarımız var. Yine bu bütçede huzur evinde ağırladığımız, misafir ettiğimiz yaşlılarımız var. Yine bu bütçede evde yardımcı sağlık hizmetlerimiz var.
Aşevi hizmetlerimiz var. Atatürk Spor ve Yaşam Köyü'nde gençlere verdiğimiz yaz kış spor okulları, yüzme kursu, tenis kursu, basketbol kursu, voleybol kurslarımız var. Fizik tedavi ve rehabilitasyon merkezimiz var. Sağlıklı yaşam hizmetlerimiz var. Cenaze hizmetlerimiz var. Hastalara yönelik psikolojik destek hizmetlerimiz var. Hidroterapi, fizyoterapi hizmetlerimiz var. Ağız ve diş sağlığı hizmetlerimiz var. Veterinerlik hizmetlerimiz var. Asker ailesi yardımı hizmetlerimiz var. Halk kart, destek halk kartla ihtiyaç sahibi ailelere yardım ettiğimiz hizmetlerimiz var. Hasta bezi yardımımız var. Var da var. Bu kadar hizmeti bir arada sunan İstanbul'da hiçbir belediye yoktur. Ve bu kısıtlı bütçeyle biz bunların hiçbirisini aksatmadan ve daha da geliştirerek yürütmeye devam ediyoruz. Belediyenin tanımı nedir? 5393 sayılı kanuna göre belediye, belde sakinlerinin müşterek ihtiyaçlarını karşılamak üzere oluşan organizasyondur. Belediyelerde altyapı hizmetlerinin yanında halkın ortak ihtiyaçlarını karşılamak için sosyal ve kültürel hizmetler de verilir. Görevimiz kent düzenini, kent sağlığını ve Bakırköylü vatandaşlarımızın sosyal ve kültürel eşitliğini sağlamaktır. Sadece altyapı hizmetlerini sağlamak değil, aynı zamanda yoksullara, kimsesizlere, ihtiyaç sahiplerine, engellilere, gençlere, yaşlılara, işsizlere destek olmaktır. Bizim sosyal politikalı, sosyal belediyecilik anlayışımız ihtiyaç sahiplerine, halkımız için destek olmak, sağlık için, çevre sağlığı için, eğitim için onların yanında olmak, ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarına çare, yaralarına derman olmak. Biz belediyeciliği sadece yol yapan, kaldırım yapan, ağaç budayan bir organizasyon olarak görmüyoruz. Klasik belediyecilik anlayışını herkes yapıyor ama sosyal belediyecilik olarak insanlara kattıklarımız önemli. Biz asfalta, kaldırım taşına yatırım yapmıyoruz sadece. Biz insana yatırım yapıyoruz. Bizim için yatağa aç girmesin diye bir çocuğa verilen bir bardak süt yoldaki çukuru onarmaktan çok daha kıymetlidir. Bizim için kimsesiz yaşlı bir teyzenin komşusunun telefonuyla gidip evinde pansumanını, iğnesini yapmak bir kaldırım taşını onarmaktan çok daha kıymetlidir.
Bizim için Anadolu'dan gelen kız çocuklarımızın cemaat tarikat yurtlarında gelecekleri karartılmasın diye onlara hizmet vermek çok çok kıymetlidir. Yine çocuklarımızın sokaklarda kötü alışkanlıklar edinmemesi için Atatürk Spor Yaşam Köyü'nde Türkiye'nin en nitelikli yaz kış spor okullarını düzenliyoruz. İçerisinde sadece futbol, voleybol gibi fiziki şeyler değil, müzik, sinema, kitap okuma saatleriyle de nitelikli ve Türkiye'ye örnek olan bir projedir. Biz Bakırköy halkının refah ve huzurunu sağlamak için elimizden gelen tüm gayreti gösteriyoruz ve göstermeye devam edeceğiz. Bu bütçenin hazırlanmasında emeği geçen çalışma arkadaşlarımıza, birim müdürlerimize ve bunu toplayıp bizlere sunan Mali Hizmetler Müdürlüğü çalışanlarımıza ve müdürümüze teşekkür ediyoruz. 2021 bütçesinin Bakırköy'ümüze hayırlı olmasını diliyorum.
Evet, teşekkür ediyorum Taşkın Bey. Evet. Bütçe tasarısı ile ilgili Sayın Başkanımız da konuşmak istiyor. Buyurun Sayın Başkanım.
Video mu alıyorsun acaba? Mesaj atıyor.
Meclisimizin çok değerli belediye meclis üyeleri, siyasi partilerimizin değerli başkan ve yöneticileri, çok kıymetli basın mensupları ve değerli Bakırköylü hemşerilerim. Hepinizi enişten sağlık dileklerimle, saygı dileklerimle selamlıyorum. Bir bütçe performans toplantısını daha sizlerle birlikte gerçekleştirmiş olmaktan dolayı duyduğum memnuniyeti ifade ediyorum.
Başkanım, kayıt alamıyoruz. Kayıt alamıyoruz da mikrofonu açarsanız.
Ses kaydı mı alıyorsun? Videolar.
Değerli arkadaşlar, her şeyden önce bu bütçe ve performans dönemine ait eleştirilerini büyük bir hoşgörüyle, samimiyetle, içtenlikle ve nezaketle eleştiren değerli Adalet ve Kalkınma Partisi'nin her iki meclis üyesi arkadaşımıza eleştirilerinden ve olumlu yönde önerilerinden dolayı teşekkürlerimi bir borç biliyorum. Ayrıca büyük bir iftiharla söylüyorum, çok uzun yıllardan beri birlikte çalışma arkadaşlığı yaptığım çok değerli başkan yardımcımız Taşkın Bey'in de bütçemizle ilgili olarak söylemem gerekenlerin tamamını ifade eden o değerli konuşmasından dolayı kendisine de bütün belediye meclis üyeleri arkadaşım ve Cumhuriyet Halk Partisi adına da şükranlarımı sunuyorum.
Çok değerli arkadaşlar, evet, bir önümüzdeki yılla ilgili bütçe ve geçtiğimiz yılla ilgili olarak ve gelecekle ilgili performans konusunu tartışıyoruz. Her türlü eleştirinin çok önemli olduğunu, olması gerektiğini, bu konuda iyi niyetle yapılan ve bizleri eksiklerimizi tamamlama, var olan ufak tefek sorunlarımızı çözme konusunda bizlere yol gösterici eleştirileri de büyük bir olgunlukla karşıladığımızı da ifade etmek isterim. Değerli arkadaşlar, tabii eleştirilere Sayın Toprak çok kıymetli cevaplar verdi. Bakırköy Belediyesi olarak sadece İstanbul'da değil, Türkiye'nin genelinde bu sınırlı bütçe olanaklarıyla adeta bir merkezi hükümetin gerçekleştirebileceği hizmetleri gerçekleştiren Bakırköy Belediyesi'nin bir çalışanı olmaktan dolayı da gururumu ifade etmek istiyorum. Bu sınırlı olanaklara rağmen adeta bir merkezi hükümet gibi gerek eğitim, gerek sağlık, gerek altyapı, gerek üst yapı hizmetlerinde verilmiş başarılı çalışmalardan dolayı Bakırköy Belediyesi yaşadığı halkıyla birlikte Türkiye'ye örnek bir belediye, örnek bir ilçe olmuştur. Bu konuda emeği geçen bütün çalışma arkadaşlarıma, temizlik hizmetleri veren, altyapı, üst yapı hizmetleri veren, kültür, sanat, spor hizmetleri veren, sağlık hizmetleri veren, eğitim hizmetleri veren bütün çalışma arkadaşlarıma şükranlarımı sunuyorum. Çünkü iyi niyetle ve olağanüstü bir gayretle merkezi hükümet düzeyinde hizmet üreten bu arkadaşlarımızın bu fedakarca çalışmalarından dolayı bütün İstanbul halkı adına onlara şükranlarımı sunuyorum. Neden İstanbul halkı diyorum? Çünkü Bakırköy sadece Bakırköy'de yaşayanlara hizmet veren bir ilçe değil. Bakırköy 220 bin nüfusu ve kompakt bir ilçe kimliğine rağmen İstanbul 3. bölgenin merkez ilçesidir ve her gün yaklaşık 1,5-2 milyon nüfusa hizmet etmektedir. Dolayısıyla teşekkürlerimi sadece Bakırköy halkı adına değil, İstanbul halkı adına da çalışma arkadaşlarıma sunuyorum. Emeklerinden dolayı, 7-24 saat hizmet anlayışlarından dolayı, ülkemizin bu zor günlerinde, bu pandemi salgın sürecinde gerçekleştirmiş oldukları bu fedakarca çalışmalarından dolayı kendilerine bir kez daha şükranlarımı sunuyorum.
Değerli arkadaşlar, hizmetleri başlatmak değerlidir. Hizmetlerin açılışını yapmak çok önemlidir. Ama başlatılmış olan hizmetlerin aynı kalite hedefiyle sürdürülmesi çok çok daha önemlidir. Bakırköy Belediyesi olarak verdiğimiz hizmetleri anlatırken bunların hangi nitelikte, hangi kalite ve seviyede olduğunu ifade ederken biz kalite ölçümlerini de bizatihi o hizmetlerden yararlanarak yapıyoruz. Örneğin Taşkın Bey ifade etti. Türkiye'nin belki de en saygın ve nitelikli üniversite sınavlarına hazırlık kursunu Bakırköy Belediyesi veriyor. Geçmişte başlayan bu hizmetlere ki bizden önce de görev yapan ve emek veren bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Ama bugün Bakırköy Belediyesi vermiş olduğu üniversiteye hazırlık kurslarındaki eğitimle örnek bir üniversite hazırlık kursu yaratmıştır. Ve öğrencilerin hemen hemen tamamı Bakırköy'e diğer ilçelerden gelerek bu hizmetleri almaktadır. Aramızda çok değerli Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Sayın İlçe Başkanı var. Sayın Başkanım, bir gün vaktiniz olursa o Bakgem öğrencilerini lütfen ziyaret edin ve Güngören'den, Bahçeli Evler'den, Bağcılar'dan buraya gelen çocuklarımızın aldığı hizmet kalitesini lütfen bir gün sizler de ziyaret edin. Ben daha geçen haftalarda hem geçmiş dönemde yapmış oldukları başarılı hizmetlerden dolayı teşekkür etmek hem de o nitelikli hizmeti acaba kendi çocuklarıma da verebilir miyim diye giderek yerinde görme fırsatı bir kez daha buldum. Sosyal statüm, ekonomik gücüm, mesleki eğitimim gereğince çocuklarımı en iyi okullarda da okutabilirim. Ama Bakırköy Eğitim ve Gençlik Merkezi'ne duyduğum güvenden dolayı kendi çocuğumun da orada kurs hizmetlerini almasına ve o kaliteyi herkese büyük bir gururla anlatabilmek amacıyla çocuğumu da oradaki kurs hizmetlerinden faydalandırıyorum. Bakgem'e olan güvenimizi anlatırken, verdiğimiz hizmetin kalitesinden bahsederken kendi çocuklarımızı, kendi yakınlarımızı, kendi dostlarımızı ve hemşerilerimizi Bakgem'le ilgili bu gurur duyulu ifadeleri onlara aktarırken çevre ilçelerden gelen çocuklara verdiğimiz hizmetle birlikte kendimizin de o hizmetlerden faydalandığını ifade ediyorum.
Birçok vesileyle söyledim. Taşkın Bey de söyledi. İnsan odaklı bir belediyecilik yapmaya özen gösteriyoruz. Çünkü her şeyin insanla başladığını bilen bir siyasi anlayışın mensubuyuz. Birçok vesileyle ve iftiharla söyledim. Türkiye'de nüfusa oranla en yüksek oranda kreş hizmetlerini veriyoruz diye. Geçmişte başlayan hizmetleri arttırarak bugün 10 tane kreşte yaklaşık 800 öğrenciye 110 çalışanımızla hizmet ediyoruz. Çok nitelikli hizmetleri çok cüzi rakamlarla adeta hemen hemen çok düşük, yok pahasına bir bütçeyle çok üst seviyede kaliteli bir hizmet veriyoruz. Peki bu hizmeti verirken ve bunu ifade ederken bize sorduklarında acaba kendi çocuklarını da oraya gönderecek kadar güveniyor musun dediklerinde ben evet kendi kızımı da 2 yıl boyunca Bakırköy Belediyesi'nin kreşlerinden hizmet aldı diyebilme gönül rahatlığı içinde ifade ediyorum. Değerli arkadaşlar, Bakırköy Belediyesi'nin kültür, sanat, spor şehri olduğuyla ilgili bir iddiamız var. Evet, Bakırköy Belediyesi Türkiye'de çok az örneği olan, rahmetli belediye başkanlarımızdan benim de meslek büyüğüm, rahmetli Yıldırım Aktuna'nın kurduğu Bakırköy İlçe Belediye Tiyatrosu'nu kazandığı ödüllerle, sahnelediği oyunlarla, yetiştirdiği oyuncularla Türkiye'ye örnek bir tiyatro olmuştur. Ve bu tiyatronun gerek mali disiplinini, gerek kendi iç disiplinini, gerekse oyunlarını Türkiye'ye örnek olabilecek nitelikte hizmetlerini sürdürüyoruz. Hemen hemen her oyununu izlemeye gidiyorum ve neredeyse kapalı gişe oynayan oyunlarıyla iftihar ediyoruz. Yine Bakırköy'de yaz ve kış ücretsiz spor okullarında hizmet alan gençlerimize, oradaki eğitimcilerimizin başarılı katkılarına, ben de kendi evlatlarımı tenis oynasınlar, yüzmeye gitsinler, orada sosyalleşsinler, diğer çocuklarla ilişki kursunlar diye severek, isteyerek ve inanarak gönderiyorum. Yapılan her hizmeti sadece denetleyen, gözetleyen ya da hizmeti verme konusunda üstüne düşen görevi yapan bir belediye başkanı olarak değil, aynı zamanda iki çocuk babası ve bu kentte yaşayan bir sade yurttaş gibi içine katılarak da görebilme ve büyük bir iftiharla da bu çalışmaları anlatabilme şansı buluyorum. Değerli arkadaşlarım, Bakırköy Belediyesi'nin sağlık hizmetlerini gerek ağız ve diş sağlığı merkeziyle, Oradaki çocuklara verilen öğretici ve önleyici hizmetlerden bahsederek, gerek 16 branşta verdiği sağlık hizmetleriyle, gerek evde verdiği sağlık hizmetleriyle, gerek ambulans hizmetleriyle Türkiye'de birçok ana kent belediyesini, hatta ne yazık ki bu pandemi sürecinde gördük, merkezi hükümetin bile üstlenmekte zorluk çektiği sağlık hizmetlerini başarıyla veriyoruz. Allah hepimize sağlık versin, hepimize sıhhat versin ama bir sağlık sorunumuz olduğunda ben ve arkadaşlarım da gerektiğinde oradan o nitelikli hizmeti alabiliyoruz. Bu çok önemlidir. Fakat bu öneminin yanı sıra Bakırköy Belediyesi Tıp Merkezi'nin bir ayrıcalığı daha vardır. SGK anlaşmalı devlette karşılığı olan yaptığı hizmetlerin bedelini SGK'dan belediyemize bütçe olarak alabilen bir saygınlığı vardır. Hizmetleri başlatmak değerlidir. Fakat hizmetlerin kaliteyle sürdürülebilmesi ancak emekle olur. Bakırköy Belediyesi'nin çalışanları bu emeği en üst ve azami seviyede vermiştir. Değerli arkadaşlar, bu ve buna benzer örnekleri çoğaltmak mümkün ama ben müsaade ederseniz birkaç da eleştiriye cevap vereyim. Sonra da sizlerden oylamayı Sayın Başkan'a bırakarak müsaadelerinizi alayım. Değerli arkadaşlar, haklı olarak Sayın Halit Cebeci dedi ki, Sayın Başkan, birçok vesileyle yapacağınız çalışmalarla ilgili olarak bizlere bir zaman ifade ettiniz. Fakat görünen o ki söylediğiniz zamana yetiştiremediniz. Hizmetleriniz ya başlamadı, ya eksik kaldı, tamamlanamadı ya da vatandaşı mağdur etti. Olabilir, eleştirilerde haklılık payı vardır. Fakat Sayın Başkan, inanın eğer İstanbul Caddesi'nde başlayan hizmetler zamanında bitirilemediyse, Yeşilköy'de, Yeşilyurt'ta ya da İncirli Caddesi'nde, Florya Caddesi'nde ya da Ataköy'deki çalışmalar zamanında bitirilemediyse haklısınız. Bundan büyük üzüntü duyuyoruz. Ama bunun sebebinin yaklaşık 25 yıldır İstanbul iktidarı olan Adalet ve Kalkınma Partisi'nin öncüleri ve sonrasında da kendisinin Bakırköy halkından esirgediği hizmetlerin müşkülatındandır.
Bir hizmet başlamış ya da emek verilmiş, kısmen eksik bırakılmışsa kısa sürede tamamlanabilir. Ama ne yazık ki Bakırköy'de geride kalan 25 yılda bırakın eksik demeyi, zerre kadar bir hizmetten ne yazık ki faydalanamamıştır. Dolayısıyla eleştirilerinize katılıyorum. Eğer bir gecikme var ise bu gecikmenin sebebi şimdiye kadar Bakırköy için yapılması gereken hizmetlerin hiçbirisinin geride kalan 25 yılda yapılmamış olmasındandır. Çok kolaydır hızlıca bir asfalt dökmek. Çok kolaydır hızlıca kaldırım taşlarını yenilemek. Ama Bakırköy'ün 25 yıldan beri var olan altyapı sorunlarına müdahale eden bir Büyükşehir Belediye Başkanımız ki kendisine buradan teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Büyükşehir Belediyesi altyapı sorunlarını da çözerek kalıcı